Arkadaşlar merhabalar. Bugün 10 Eylül 2022 Cumartesi. Ben Bahattin Çağdaş. Şimdi Facebook sayfamda paylaşmışım. De seneyi devriyesi 9 Eylül 2018'de paylaşmışım. 4 sene önce. Çok kayda değer bir şey. Onu sizlerle de paylaşayım. Sizler de kayda geçin dedim. Şimdi Yasin arkadaş, Yasin Ersin tabii ortaya paylaştığı için izin almama gerek yok. Kendisi tarihle ilgileniyor. Artık o dönem, o 4 sene önce artık burasına geldi demek ki artık gına getirdi ve sinirlenmiş. Şu satırları kaleme almış. İyi bir paragraf. Benim şeylerden beklediğim, hala bakın psikologlar, psikiyatristlerden bekliyorum bunu ben. Pedagoglardan bekliyorum, psikologlardan bekliyorum ama yok. Yani şu cümleyi onların ağzından duymak istiyorum arkadaşlar. Diyor ki Yasin arkadaş artık bıkmış. Her yerde Atatürk ismi, tamam mı? Memlekette diyor milyon tane Atatürk bulvarı, caddesi, stadyumu, meydanı, havalimanı, terminali, köprüsü, alt geçidi, üst geçidi, kavşağı, yavşağı vesaire var. Doymadınız mı? Obsesif, kompulsif bozukluk içinde misiniz? Obsesif biliyorsunuz takıntı, takıntı. Kompulsif bu takıntıdan kaynaklanan bir şeylerin yinelenmesi, tekrar tekrar yapılması. Mesela sürekli el yıkamak gibi veya işte bir yeri kaşımak falan gibi, anladınız mı? Bir rahatsızlık var. O tekrarla onu kapatmaya çalışıyorsunuz ama kısır bir döngü. Yani siz tekrar tekrar bu isimleri vererek bir şeyi, bir rahatsızlığı, bir problemi, bir alçaklığı kapatmaya çalışıyorsunuz ama olmuyor. Yani obsesif, kompulsif bozukluk içinde misiniz diye soruyor arkadaş. Şizofren misiniz diyor. Hepiniz mi kafayı yediniz? Nesiniz siz? Kim bilir bak hangi noktaya getirdiler insanları, görüyor musunuz? Düşünceleriniz, korkularınız ve takıntılarınız sizi sürekli tekrar eden saçma ve mantıksız davranışlar sergilemeye zorluyor. Farkında değilsiniz. Gerçekten farkında değilsiniz. Ama siz psikolojik bir hastasınız. Bu bir hakaret değil, tespittir. Ben de ekleme yapayım araya. Gidin iyileşme yollarını arayın.
Evet, <clears throat> son cümle. Atatürk maskesi ile yatakta fantezi yapan kimselere söylenecek en hafif tabir budur. Biliyorsunuz onunla ilgili bir video yapmıştım ben size. Atatürk maskesiyle fantezi yapan kimselerle ilgili. Hemen onu da bir göstereyim ben o zaman. Bir saniye. Arkadaşlar bir ona da hatırlayalım. Atatürk maskesiyle sevişenler şöyle.
Arkadaşlar merhabalar. Bugün 8 Haziran 2022 Çarşamba. Ben Bahattin Çağdaş.
8 Haziran 2022'de yapmışız.
Şimdi dün bir video yapmıştım. Bu
Hemen gelelim maskeye.
geldiği
Maskeye geldik. Nazan Özen. Kocama Atatürk maskesi aldık. Sevişirken taktırıyorum. Adam sanki beni falan falan demiş. Şu. Bu hikaye, tamam mı? Demek ki bunu gördü, buna sinirlendi. Hemen devam edelim. Ne dedik? Atatürk maskesiyle yatakta fantezi yapan kimselere söylenecek en hafif tabir budur demiş. Evet arkadaşlar. Bunu da siz de kayda geçin. Paylaşayım dedim. Peki, kolay gelsin.